Filiz çok kötü. O da babasız kaldı ya.
Ağlama, ağlama.
Anne sen iyi ki varsın. Gerçekten. Sen olmasan biz ne yapardık bilmiyorum.
Ben hep buradayım. Hep buradayım. Sizi hiç bırakmayacağım.
Buyurun.
Ee, ben Yağmur'un arkadaşıyım da Yusuf. Yağmur evdeyse görüşebilir miyim acaba?
Evde. Siz içeri buyurun, ben çağırayım onu.
Yok, ben hiç girmeyeyim, bekliyorum burada. Siz söylerseniz çok sevinirim.
Peki.
Neden geldin?
Telefonlarımı açmadığın için.
Konuşmak istemiyorum.
Yağmur, bir dinle. Dinle. İstiyorsan sonra gidersin. Bekir abi,
Bekir abi.
bir dinle. Tamam, onlar bizim komşumuz. Zehra benim kardeşim. Filiz'in en yakın arkadaşı. Bu tesadüf için ben çok üzgünüm. Bak, babanı öldürdüğü söylenen kişiyle komşu olmamamız için keşke elimden bir şey gelseydi ama maalesef gelmiyor. Bu şehirde bir sürü insan bir sürü suçluyla aynı mahallede yaşıyor. Bu onları suç ortağı yapar mı? Ki zaten ortada olan sadece bir iddia. Adamın katil olup olmadığı bile belli değil.
Yapma Yusuf. Bana şimdi babamın katilini mi savunacaksın?
Ya kimseyi ben savunmuyorum sana. Kimseyi savunmuyorum. Bak biz de kooperatife üyeydik. Babam bize çok büyük bir iyilik yapmış. Benim de sonradan haberim oldu. Kimseye parasını ödemiyorken anneme parasını geri ödemiş. Ben o parayla ameliyat oldum. Bir bakıma baban sayesinde hayattayım. En az senin kadar katilinin yakalanmasını ben de istiyorum. İnan bana. İnanıyorsun değil mi? Kızmıyorsun değil mi? Seviyorsun değil mi beni?
Tamam, ben aldım cevabı.
Yağmur.
Ee, anne.
Yalnız sohbet için biraz geç bir saat.
Haklısınız. Ben de şimdi gidiyordum zaten. İyi geceler. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Tebrik ederim Yusuf. Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Sana bir staj ayarladım hukuk bürosunda. Yakın arkadaşımın bir kızı. Git bir an önce başla oğlum.
Tamam hocam, çok teşekkür ederim.
Yolun ve bahtın hep açık olsun Yusuf. Sen çok başarılı bir avukat olacaksın. Bunu biliyorum oğlum.
Çok teşekkür ederim hocam. Sözlerinize layık olmaya çalışacağım.
Neye gülüyorsunuz siz be?
Aptallar. Ya çok güzel olmamış mıydı?
Filiz! Bekle ya. Filiz! Gelme peşimden! Filiz! Bekle! Filiz! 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 Alo kızım.
Anne yetiş.
Ne oldu?
Filiz bu kooperatif inşaatın oraya geldi. Ben peşinden koştum ama şimdi göremiyorum yani kayboldu.
Tamam, tamam, tamam geliyorum, geliyorum, dur, geliyorum. Neriman! He? Neriman, ben gidiyorum azıcık dükkana bakarsın olur mu?
Tamam da ne oldu?
Anlatırım.
Suna.
Of ya neredesin? Filiz! Filiz! Ne yapıyorsun? İn aşağı! Git buradan Zehra! Ne, ne demek? Saçmalama, in aşağı hemen! Ne yapıyorsun? Git buradan Zehra! Saçmalama, hiçbir yere gitmiyorum. Git buradan! Anne nerede? Anne! Anne!
Filiz! Anne! Filiz dur! Sakın kıpırdama, dur! Ben yukarı çıkacağım. Sakın peşimden gelme. Sakın gelme, tamam mı? Sakın. Ah Filiz. Ah Filiz.
Gelmeyin!
Filiz.
Filiz in aşağı hemen! Ne yapıyorsun orada? Git buradan!
Filiz.
Gelme Suna teyze. Gelme.
Tamam. Tamam gelmeyeceğim. Tamam gelmeyeceğim. Filiz lütfen beni dinle. Bak bu yaptığın çözüm değil. Lütfen kızım. Bak anneni düşün. Babanı düşün.
Babamı düşünüyorum Suna teyze. Çıkamayacak hapisten babam.
Hayır. Çıkacak. Baban suçsuz, o bir şey yapmadı. Baban katil değil.
Ama katilin kızı diyorlar.
Desinler. Desinler baban suçsuz. Filiz bana bak. Yüzüme bak. Yüzüme bak. Ölüm hiçbir şeyin çaresi değil. Baban suçsuz. Suçsuzluğu ispatlanacak. Onun bize, en çok da sana ihtiyacı var.
Babam katil değil Suna teyze.
Değil. Değil, baban hiçbir şey yapmadı. Babanın suçsuzluğu ispatlanacak. Herkes bilecek onun suçsuz olduğunu.